Arkadaşlar bugün videomuzda ne var? Granny oynayacağız. Hadi hemen oynayalım.
Evet.
Oynamaya başlayalım.
Gelmezsen gelme.
Evet. Ben gelirim. Evet, Granny böyle işte. Size arka plan gösteriyorum. Böyle yüzümü göstermemi istiyorsanız beş like atın. Emeğimizi gelmeyelim yani. İlk bir ilk defa şey yapmıştım. Normal oynayacağım. Ben normal oynuyorum. Bunu gerek yok. Bunu yaptığımda kapılar kap bunu yaptığımda şey oluyor. Bunu yaptığımda kapılar kapanıyor. Bunu yaptığımda önüm kapkaranlık olduğundan dolayı ben sadece müzik yapacağım. Müzik böyle şey oluyor. Şimdi ben bir oynadım. Silah buldum. Silahla Granny'i, pardon arkadaşlar, Granny'e sıktım ve iki dakika boyunca şey oldu. Bayıldı. Sonra o öbür adama sıktım. Adam da bayıldı. Evde tek aradım. Teknenin yarısını yaptım. Kaçacaktım, kaçamadım. Neden? Çat. Öğrendim artık. Az öğrendim. Çok. Ya şu anahtar var ya, şeyi açıyor. Özel bir yeri. Atacağım. Biz yokuz. Granny altı elip örümcek gibi geliyordu. Bu nasıl gelecek acaba? Hadi çık artık. Çık artık. Arkadaşlar şarkımı izlemek izleyen arkadaşlar bir kalp atabilir. Yani şarkımı izlemeyi unutmayın. Neden böyle dikildi? Hadi hoca. O, o anahtar var ya, buranın nereye? Ha, buraya işkence odasıydı. Beni koydular. O anahtar gizli bir yere açıyor. Teknenin yarısına ulaştırabiliyorsunuz. Ben bir silahın olduğu yere gideyim. Bir kere silah bulmuştum. Hadi uyu. Uyu, ben de anahtarı alayım. Hadi uyu. Uyu. Arkadaşlar tabletim böyle siyah oluyor ama bir şey olmaz değil mi? O ben değil. Şey yapıyorlar. Korksun diye herhalde.
On, orası önemli bir yer değil. Aha. En sevdiğim olay. Aldım, aldım. Yes. Burası şuraya açıyor bak. Burada değil, burada tuvalet. Burayı mı açıyordu? Yok. Aha siyah. Orası işte doğru. Silah bulduğum yer bura. Burada var mı? Silah yok. Burayı açmıyor bak. Bu. Boş ver ya. Onunla mı uğraşacağım? Granny burada. Köpeğini besliyor. Granny köpeğini besliyor. Kim gördü lan? Oha. Ah! Granny beni arıyor, adam da var. Ben sıkıştım. Abicim oraya nasıl gideceğim? Aa, bismillah. Şuradan kaçabilir miyim? Buraya gelemiyorlar. Geliyorlar da çok girmiyorlar. Buradan kaçtığımda beni bulur. Geliyorlar mı gelmiyorlar? Şu kapı. Şu kapıya gireyim hadi. Hadi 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 hadi. Ya. Ama o kapıyı açtık. O kapı gizli bir yer. Ben şu anda o ara gizli yer böyle bir yer arkadaşlar. Evet. Oraya gideyim. Ama arkadaşlar orada yapacağım bir şey yoktu ki ya. Evet. Şimdi ne yapacağım? O yere gideyim. Şurada da bir yer var.
Heh. Bak. Bunu şu anahtarla açtık. Buranın gizemini söyleyeyim mi? Aa, şurada tekne şey vardı ya. Bak. Açıyorsun burayı. Bak burada kameralar. Gördün mü? O baba mıdır nedir işte ben onu. Aa, see you dedik. Korktum. Şu kamerada buldum. Bu kamerada mı? Burada herhalde ya. Bizim olduğu kapıda siyahlık var. İlk de bir şey yok. Orası alt. Bakın arkadaşlar. Gizemini anlatayım üst kat. Üst katta işkence odaları var. Şuraya bir saat gitmişim. Bak buraya kilitli. Burayı açtın. Bak. Buraya işkence odası. Burada bir şey çıkıyormuş. Aa, bir şey çıktı. Bu ne? Drop. Drop diyor. Bura. Buraya açıyor. Drop nereye açar ki bilmiyorum. Ben İngilizcem yok ki İngilizce. Oğlum beni korkutma lan. Nine midir, biber. Evet arkadaşlar, birinci bölüme bu kadardı yani bu kadar macera bulabildim. İkinci bölümünde atarım. Hadi iyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar bay bay.